Kim pingliyor?
Jungle. We never leash bro.
Ben E başlarım belki. Level 1 yarı all-in atabiliriz belki.
A man's evil grows long in his shadow.
Şeyi üstüne alırsın. Fokusu. Okey.
Hey. Ben de böyle açtım yine. Hı hı.
Howdy.
Ne yapıyor?
And hell followed with him.
Güzel.
Vur vur, korkma. Gayet iyi.
X attı.
Fulllenip ben. Pushlayalım, dive atalım ya.
Okey. X yok.
Level 2 yaptırma bunları.
Full vuruyorum.
Piss off a gunfight.
Full vur. 2 olamayacaklar bence ama olacak mı? Olamayacak.
Bence atalım ya. Atalım olmayacaklar.
Atacağız atacağız.
Alacağım aggro'yu, vuracağım da adama. Fuck.
Okey. Bunun şeyi mi? Ignite'ı mı var? Niye böyle oynuyor?
Yo, bana attı.
I'll inform you kin.
Oh, nice one.
Lethal Tempo OP ama ya. Bu ne lan? Okey, worth. Bayağı worth. Ay, benim item'a baksana.
Ha. Bayağı iyi, nice.
Something best.
Belki bar giderse bunu patlatırız.
Tamam, bekle. İyice gelmesi lazım. 3 olalım hatta. Sen orada dur.
AW'm var.
Hadi bakalım.
İyi bayağı. Nice.
Kuşlattırma buraya.
Biraz kırpmak lazım.
Ain't no one gonna forgive me, but me.
Pink Ward attı.
I ain't a good man, but I'm close enough.
Dive.
Dönüyorum.
Var mı?
EW var.
Frontier's whatever you want it to be.
Bubble yok ya. Mana yok.
Didn't even clear leather.
Geldi Seju. Dive'la şurayı ya.
The West is as cruel as any other.
Yok yok, şaka yap.
Seju mid.
Diğer wave dive. Tanklayıp belki ölürsün, belki ölmezsin. Okey mi öyle?
Okey. Deneyelim.
Hadi bakalım.
Gel.
Bekle, geleyim iyice.
There are worse things on the prairie to shadow.
Go. Ben tanklıyorum.
Ha, tamam koydum.
Ya bu oyundan çıkacağım ben ya. My bad, my bad burası. Biraz acele ettim.
Biraz acele ettim. Chat niye hiç yok ya? Normalde flame falan bazen böyle chat çok suskun oluyor nedense. Neye göre anlamadım. Bot mu atıyorsunuz oğlum o kadar kişi? Durup bazen de oluyor böyle
Şey diyeceksin onları.
I got one rule.
sürekli flame atıyorlar bak.
İnteraktif konuştur abi onları.
O şeyi farklı kitle mi yani?
Olay mı?
Buna bir bak bakalım.
Uzaktayım geldi. Mal olanlar bir yazsın da mesela direkt chat akıyor.
Now why'd you make me go and do that? Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Ne olan? Mal olan anlamda. Mallar biri yazsın.
Nasıl akacak şimdi? Tam yemedin. Oğlum adam Q'yu mu attı?
Yazıyor lan bir.
Stand where I shoot.
Diyorum ya işte.
Ha gel.
No rest for wicked hearts.
A a a. Erkeksen ölmezsin.
Oh! Oha yaptığı harekete bak. Q atıp flash attı bir de.
Mal olmasak niye Holy izleyelim diyor adam.
Bak o da konuştu mesela. Adam hiç konuşmuyor.
E atacağım sana, E basamayacaksın ya.
And that's what I am.
Bak yine aynı şeyleri söylüyorsun ama yani 12 dakikadır da basıyorum yani.
Ama öyle hissediyorum ben.
Şu an aim yok mesela. 2 saniye.
Wrong in.
Bitsene. Oo.
Mandate bitmesin mi?
I am only rough
Oha. Öldük ya.
I remember the devil's eyes, red as sundown.
Aha. Ha.
Adam alt tapta ya. Alt tapta bu arada. Bilerek yapmıyor. Heh, çok belliydi. Al şu kuleyi.
Atayım mı oto? Aa, geldi adam geldi adam geldi.
Kes bunları ya.
My shadow.
Oh.
Öldüm mü? Go next.
Flash Q attı. 3M. 2. 1.
Trouble with the damn is
Belki yaşarım. Flash attı. Fuck.
Bu ne oğlum?
Ne ama ya? O itemlara bak adamın.
Kendimi öldürdüm ben galiba.
Aha o 1000 gold. 2 saniye. 1000 gold. Oh my god.
Ben bir tık iyiyim bu oyunda bence. Az böyle. Ha?
Yes sir.
Ha, aynen. Hep ben kendimi mi öveceğim burada ya? Nasıl? Nasıl rezalet?
Y'all got a skinning knife?
Abi süt söylesene ya.
Ne?
Süt söylesene.
Süt.
Muzlu çikolatalı.
Öyle bir şey mi var lan?
<laughs> Nasıl ya? Yok mu öyle bir şey?
Milkshake mi istiyorsun?
I've never been to hell, but I carry hell with me.
Yok, muzlu süt çikolatalı süt.
Ne diyorsun ya?
Yok mu öyle bir şey?
Bilmem. Söyleniyorsa söyleyeyim.
Harbi.
Hı.
Bard skin'i neymiş ya?
Ha,
Why'd you make me go and do that?
Canavara mı? Tatlı canavar.
özür dile.
Ha. Sorry man.
Ben kaçar ya. İyiye bitti.
Hi, cowboy.
İyiye bitti. Bir de BT alırız. <laughs> Seju'nun şeylere baksana. Itemlara.
Oy. 1v1 mi denedin o adamla ya?
There's a chill on the wind.
Test.
Kesemem muhtemelen. Kendim ya Thornmail'dan dolayı kendimi öldürürüm galiba ama emin değilim ya.
BT'nin olsa.
It don't mean what it used to.
Oh my god man. Beni niye öyle yaptın abi? Geliyorum.
Oha, o ne lan? Yani ulti çalışmıyor mu?
Onu mu taradık? Aa, ultim var mı?
Ulti çalışmıyor senin herhalde. Aa ya ulti var. Ya çık şu oyundan, bir daha da girme ya. Vallahi çık, ne yapıyorsun sen?
Ulti atsam burada 4 kişi keser miydik ki?
Hayır, orada zonlanmayacaktık ulti atsan.
Aynı. Ya abi arkamızdan 2 kişi geldi, önümüzden 2 kişi.
Aa lütfen sus artık.
Nasıl zorlanmayalım?
Tamam tamam, süt alayım sana. Getirden var mı bakayım? Dur. Getirdi.
Ersin. <laughs> Ersin bir şey istiyor mu sorayım mı?
Ersin mi istiyor?
Hayır.
Sor.
Ersin.
Ersin çok şeye benziyor ya.
Valla bak yemin ederim aynı Farfetch'sin. İnsanları özlemiş.
Muzlu süt mü istiyorsun?
Evet. Çikolatalı da olur. Bir tane çikolatalı bir tane muzlu olur. Oh.
A man's evil
Ha, olay var olay var.
Gel bakalım.
shadow.
Oh my god. Ne abi?
Oha. Dur söyleyeyim.
O ama nasıl hayvanımsı bir gücü var.
Kefirix var, muzlu süt.
Nedir ya?
Ama bu kefir galiba yani.
Stick close to the devil you know.
Geliyorum geliyorum birazdan. Dikkat et abi.
Ne yapıyor ki bunlar? Niye böyle oynadı?
O ölsün ya. Kaçıyor mu lan?
Clans yok benim ya. Clans olsa oynayacağım da Clans'ımız yok.
Aa, yakalandım. Gelir gelir. Keser miyiz bunları?
Keseriz gel.
Keseriz herhalde. Gel. Ward var galiba.
My shadow's getting restless.
Lan no. Ben yedim ultiyi. Olayla alakam yok.
Wrong end of the bed.
Oha! Oğlum bu ne? Seju niye tek atıyor? What? Neyse dur şey söyle. Her zaman istediğimiz gibi olmuyor her şey.
Yani. El.
Gel bakayım.
Lan niye ulti attı bu neşe?
Bir,
Ha. Lethal Tempo'yu çok beğeniyorum ya bu çarda. Niye? I don't know. Daha iyi galiba. %100 daha iyi mi?
Death don't mean what it used to.
bence %100 daha iyi gibi ya.
Oh my god.
Aa, o neydi lan?
Ya hayır ya. Belki Camille taşır. Okey.
Başka? Bir şey oluyor burada.
Çok uzağım, geliyorum.
Bunlar hasar yemiyor ama ya zaten.
Different day, different dust up.
Geliyorum geliyorum, dayan abi.
Buralar çok korkunç geliyor bana şu anda ya.
Ne yap geldim. Ben gelince kolay olur.
Mikail, aa Mikail varmış.
Var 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 var.
A reckoning's coming.
Çok uzaklaşırsan basamam.
Hecarim ultisini atarsın. Okey. Bir tık iyi miyim ben? Hızlı hızlı oynuyorum böyle oyunu. Burada adam burada.
I was branded by darkness in day.
Oh my god.
Niye kuleye vuruyor lan o?
My bro. Öldü ya.
Bende niye 23 kill var lan?
Lan bir halim yok. 17 eski Master. Ren 2'ydi ya.
Bunların neyi var neyi yok.
Oynadın mı? Var her şeyden. Oy.
Maksimum buydu ya buranın.
Sana mı?
Ne oldu?
Nesin ya diyebilir miyiz?
Canavar.
Şu iyi mi ya Navori?
He?
Navori iyi mi?
Ya late game'de en iyisi o galiba.
Sence? Item.
Önce ben Cleanse, sen Mikael atayım.
İlk sen Cleanse aynen.
Böyle mi yapalım? Hangisi ya?
İlk sen Cleanse mi?
Bence önce Mikael atsam.
Okey tamam. Adam öyle garip bir hareket yaptı ki. Çok uzağım ya.
Hadi la ama adamlar takım bir şey yapın. Bunu daha erken atman gerekiyordu. Kaç K vurmuşuz bakalım. Oha! 66K vurmuşum lan.
O Master Pro mu 2002 lose.
Tamam git doşta o zaman.
She was everything to me. But they took her. And with her, they took my kindness and my mercy. That was their mistake. Because now, all I've got left is a cold heart. They thrive.